Buranın içinde herifler var.
Geliyorum abi.
Geliyorum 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 abi. Şimdi.
Hangar içi değil mi abi?
Aynen.
Evet. Sağdan sıkıyor bana.
Birini bayılttım. One knock. Lan arkadan gelmiş.
Aleyküm selam.
Çok iyi abi.
Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Şey, aa. Burada şey la. Ağaçlardan görünmüyor değil mi?
Ağaçlar ormana.
Ne güzel duruyoruz hepimiz <laughs> şu tiplere bak. Şey gibi böyle havuzun içine böyle ters durup şey yapıyor ya, akrobasi yapıyor ya havuzda. Öyle bir spor var ya, öyle duruyor.
Aynen abi. Benim gençliğim akrobasiyle geçti abi.
Ha, geçti yani. Gençliğin geçti de birisi yarımızdır.
Hep elini kolunu kırardı. <laughs> O kadar akrobasiydi.
<laughs>
<laughs> Aynen abi.
Mıstık eski fotoğraflara bakıyoruz ya, senin mutlaka bir kolu alçılı fotoğrafı var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yalnız hiçbir şey yok. Bu şey değil mi? Sanhok değil mi? Orası.
Abi biz yanlışlıkla Miramar'a gelmişiz. <laughs> Vallahi.
Miramar olsa yine Weekend'i kaldırıldıydı. Weekend'in loot'unu buraya taşımışlar. Weekend ölmedi. Camp Bravo'da yaşıyor gençler. Ha şimdi gördüğüm gibi. Oo, çok iyi bayılttım, çok ince.
Oğlum bir silah milah şey yaparsanız bana söyleyin lan. Adamlara taş mı atacağım? Hiçbir şey yok bende.
Aynen. Bende de QBS var.
Abi rezalet bir loot'u var ya.
Mermisi çok yok.
Abi o zaman bu el QBS'le oynanmaz mı?
<laughs>
Abi çok kötü şey var ya.
Bu el QBS'le gideceğim deyip 10 dakika sonra <laughs> Mustafa sen artık M4'e geçersin.
Burada M4 var abi bir tane. <laughs> Yok abi vallahi, vallahi M4 buldum. Bir tane de fazla var yani.
Dur dur geliyor.
Başka QBS'i değiştirmek isteyen varsa.
<laughs> Aa. Abi sen onu al. M4'e istiyorsan ben de Akin işaretlediği silahı alayım.
İşaretledim abi.
Gençler gidelim bence ya.
Abi onun yanına 140 tane de mermi bıraktım abi.
Lan oraya nasıl çıktın Mustafa?
Abi şurada şey var.
Ben şöyle bir araba bulmaya gidiyorum da araba yok ya.
Basamak var.
Oğlum, kaç tane silah değiştirdim.
140 tane de mermi bıraktım abi oraya. Oradan alırsın. 556.
Tamam teşekkür ederim Tosun'um.
Rica ederim abi. Karşıdan uçak geliyor abi.
Duygularım darmadağın.
Drop atabilir.
Abi tamam.
Abi sıfır, sıfır araba abi. Buralarda hiç araba yok.
Motor vardı arkada da.
Koş. Koşacağız artık. Aa drop harbiden attı. Bence yetişiriz. Koş koş 210 210 210 210.
O karşıda adam geliyor.
Oo gençler seslere doğru, seslere doğru. Alıyorsunuz değil mi sesleri?
Evet abi.
La bot çıkarma, bot bunlar ya. Herifler bizim geldiğimizi almış.
Abi arkada adam olabilir ya.
Hah lazer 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 lazer. Aynen. Şimdi dikkat, şimdi dikkat. PUBG team dikkat.
Aa buraya hem lazer bıraktım işaretledim hem de 2x bıraktım.
Aki niye o kadar uzağa işaretledin biz?
Aa abi getiriyorum, getiriyorum abi.
Neredeyiz, sen neredesin? Abi gene mi bot ya? Adamlar burada olduğumuzu öğrendi ha mıstık. Hiç gerek kalmadı.
Aynen abi.
Davul zurnayla düğüncü gibi gelsek daha iyiydi valla.
<laughs>
Hah. Aa işaret fişeği attılar.
Ay fişek atlar.
Gel gel.
Oo.
Aki sen bir yandan uzaklaşıyor musun abim? Gelin buraya.
Oğlum biri bana iyi nişan aldı ha, kimse.
Basıyoruz mu gençler? Oğlum burada ortam değişik bir gelin la.
Abi. <laughs> Tamam abi geliyorum. <laughs>
Buranın içinde herifler var.
Geliyorum abi.
Gelem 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 abi. Şimdi.
Hangar içi değil mi abi?
Aynen.
Evet. Sağdan sıkıyor bana.
Birini bayılttım, one knock. Lan arkadan gelmiş.
Çok iyi abi.
Git git git.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bir tane kaldı.
Soldan sıkıyorlar.
Soldan çatışma var.
Bayağı çatışıyorlar. İki grup. Üç grup da olabilir.
Görüş yok.
Deniz abi senin olduğun yere doğru geleyim. Oradan görürüz herhalde.
Denize doğru gidiyorum ben de.
Ben göremiyorum buradan ama.
Ben...
Bizim olduğumuz yerden hiç görünmez abi o açık kapalı. Kanka biz adamları görelim öyle basacaksan.
Hı hı.
Daha gördüm ben.
Aha burada burada. Önümde bir ses geliyor.
Hii.
Biraz yedirdim taştakine.
Oğlum bu ne? Bu sadece beni mi görüyorlar?
Bir tane body shot attım.
Aki bayılacak şimdi ha.
İki kişi nak burada. Solundaki kaya da ya.
Geliyorum kanka beraber kalalım.
Neredesin kanka?
Ağaçta dikkat et. Şu ağaç. Bakın şu ağaç.
Sağda yerde yatıyor bir tane, bir tane yerde var sanırım.
Nak.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Aynen aynen, ağacın dibinde var bir tane.
Kanka o markında mı şu an adam?
Yok kanka.
O düştü mü?
O ağacın dibinde bir tane daha mı var?
Var var abi.
Almanca yok bende. İngiliz.
İleride bir yerde var da.
Aa gördüm, taşta taşta da yok. Yok taştaymış taştaymış taştaymış.
Gördüm gördüm evet.
Bir tane ayak.
Sis biri var. Siste biri var. Siste biri var.
Mıstık onu kafadan aldım Tosun'um.
Kaskını aldı mı abi?
Aa, o öldü öldü.
Öldü mü? Helal abi.
Hı, öldürdüm onu.
Drop var burada.
Taştakini mi?
Şu taşta mı abi?
O taştaki öldü Deniz.
Süper.
Yok abi ölmemiş o taştaki.
Allah Allah, öldürdüm ama.
O zaman iki kişi var orada.
İki kişiler o zaman. He.
Aynen iki kişidir abi. Evet ateş ediyor.
Beni düşürdü.
Kanka neredesin?
Buradayım. Taşa gösterme kanka.
Gel oraya geliyorum.
Taşa gösterme.
Geliyorum kanka geliyorum. Bu açıyı galiba.
Hı hı.
Tamamdır.
Helal.
Helal abi. Bayıl.
Birini daha bayılttım. Bir tane daha var.
Var adam var adam var hala var hala var. Deniz abi dikkat et.
Bomba varsa
Beraber çıkalım Deniz abi.
Öldü.
helal abi.
Helal.
Tamam.
Drop gelmişti buraya.
Al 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 6x 6x.
Yemiş.
İyi temizledik, iyi temizledik.
Bulunduğum cesette 6x var.
Aki yine biz gelmeden tek başına bastın ölüyordun neredeyse ha.
Kanka geliyorum. Ben senin gittiğini de görmedim işte Deniz abi. Biz Memik abimle beraber sonradan geldik. Geliyorum kanka.
Ben Aki tek baktım Aki ölecek koştum.
Tohumlar fidana,
Aa burada bir tane adam.
Ben o sıra tam tek sandım ya.
Drop'u birisi almış herhalde.
Burada adam bayılttım da bottu muhtemelen, emin değilim ama. AK de iyi ya aslında.
Aynen abi bence de.
Yani AK M4
Yani
AK'ye alışmak lazım ya biraz Deniz.
gidilmek.
orta mesafede de bence iyi AK abi şeyden.
Aynen abi. AK M4 gitmek mantıklı olabilir.
Sadece uzak uzak mesafede M4 işe yani ya.
Uzak mesafe
E ne yapacağız şimdi, nereye gideceğiz?
Deniz'im dürbün bulabildin mi?
M4 6'ya çekeceğiz.
Var var abi. Bende 6x var.
Efsane oluyor.
Ya gençler ben biraz 556'yı fazla almışım. İsteyen varsa atabilirim.
Abi ben biraz alırım.
Bende var abi fazlasıyla.
Deniz sana 140 tane attım abi.
Abi o kadar alamam sanırım da. Şöyle yapayım.
Mıstık sana da atayım mı abi?
Var abi bende fazla ya. Bende de fazla.
Tamam.
Tamam. AK'ye sormayayım. AK en az 500 tanedir zaten. Loot canavarı.
Şimdi ses gelmesini bekliyoruz değil mi?
Bir yandan eksiliyor abi aynen.
Çok açıl.
Yalnız 2 kar 98 atışı 2 ölü.
İsterseniz Seyfe doğru gidelim istiyorsanız abi.
Çok iyi.
Deniz arkandayız.
Drop var bu yanda.
O bizim ilk gittiğimiz drop kanka.
Safe. Aslında safe'teyiz de.
İlk gidecektik ama gerçi onun ışığı sönmüş olması lazım.
13.
Safe'deyiz, adam bulursak daha iyi olur ya. Oğlum arkamızdan biri mi geliyor?
Paradise da bunlar.
Uf tam döndüm yıldırım çarptı ha. Çok korkunçtu. Oğlum şu adam var önce biz görek.
Yok lan nasıl var?
Tek isteğim o ya.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Northwest'ten sıktılar.
Northwest. Gidelim mi yoksa?
330 falan abi. Siz biliyorsunuz abi.
Gidelim ya. Beklemeyelim.
Şu an tepedeyim ben.
Oynayalım.
Tamam.
İstiyorsanız basabiliriz o tarafa doğru.
Aki'nin yanındayım. Aki gene bizi ölüme götürüyor.
Gelin abi gelin abi çatışıyorlar çatışıyorlar. Zaten son gruplar muhtemelen.
Hep beraberiz.
Alalım istiyorsan.
Aynen 6 kişi kalmış zaten. Çatışıyorlarsa muhtemelen 2 tane grup kaldı.
Aynen. Evet.
O sağda.
340-335 arası abi aynen.
İnşallah kimse ölmeden gideriz ya.
Koş koş koş. Şu tepeye ulaşırsak var ya, tepenin yeri de çok iyi gençler.
Haydi düğün var.
Aynen abi. Muhtemelen evlerin o çıkışındalar abi ya.
Spring.
Orada karşılaştılar.
Hadi gençler, hadi aslanlar.
Abi, bakacağız.
Başarabiliriz. Aa drop düşmüş lan buraya. Ben hemen hızlıca bir bakacağım. Hiçbir şey yok la. Hiçbir şey. Aa burada şey la. Ağaçlardan görünmüyor değil mi?
ağaçlar ormana.
Aynen abi.
Tüh tüh.
Bence yine de bu bölgemizi koruyalım abi.
Burada bekleyebiliriz. Aynen doğru diyorsun. Şu ne lan? Burada bir ceset var. Oo sağ taraf.
Kanka sağdan at.
Şu yandan geliyor da.
Gençler evlerde var bir tane.
Yıktı ya bayağı.
Aynen.
Bir tane evlerde var.
Abi evdekiler sağdakileri yıktı. İstiyorsanız eve rushlayık mı? Ben rushlayayım mı abi? İstiyor musun?
Rushlayalım mı? Hadi yavaştan gidelim o zaman.
Hadi basalım abi. Eve mi basıyorsun?
Eve basmadım ya.
Aynen Tosun.
Ev çok yıktı.
Tamamdır.
Sağdaki taştan... Aa bir tanesi görüyorum.
Adam adam adam.
Birini bayılttım, diğeri eve kaçtı.
Sola doğru açıldım. Evin solunda adam var mı?
Var var.
Evin solundan çıkıyor demin. Ben sağa doğru açıldım. Taşa doğru gidiyorum.
İçine girdi. Evin içine girdi. Evin içerisine girdi geri.
Bombası olan var mı? Ha bende varmış. Eve bomba attım Aki, dikkat et. Evin içine bomba attım.
Abi şu sağdaki yıktıkları kaldı sadece. İki kişi onlarda. Muhtemelen.
Lan 3 kaskı bırakıyor. Deli misin sen? Tamam ya, loot'a ihtiyacım varmış gibi de loot'a bakıp duruyorum.
Ulan kapıyı açtım yanında biri geçti adam beni görmedi sandım Mustafa'ymış.
Gençler. Ben şırınga basıyorum. Şeye basalım.
Ben şu kulübeye girdim abi. O adamların olduğu yere bak.
Oo Deniz alan attı alan attı hadi gidelim.
Basamamışım, iyi. Aynen aynen, tam onu diyordum abi. Geri geldiğimiz tarafa doğru gidelim. Bence alanı ele geçirelim, biz hallederiz onları.
Biraz genişten alıyorum abi şöyle. Burayla çatışıyorlardı ya.
Tamam.
Bir yokluyorum burayı var mı yok mu diye.
Tamam. Gençler 2 kişi kaldı. 2 kişi kaldı.
Ben arkamıza bakıyorum abi. Belki bunlar orayı bitirip bize dönmüş de olabilirler.
Aynen, tepeye alabilirler, dikkat edelim.
İki kişi.
Sağım temiz gibi duruyor tepeye çıkış sağım.
Burada drop vardı. Bu neyin drop'uydu bu?
Abi baktım boş o. Tepeye geldim ben, kimse yok. Aki sen ne yapıyorsun oralarda Aki?
Ben yanındayım Deniz.
Abi bu yanlıya bakıp geliyorum şöyle var mı yok mu diye.
Ulan Aki hep bir ayrı bir yerde geziyorsun ha.
Tepenin sağ yüzü temiz abi ama yine de arkamızdan gelebilir, dikkat edin.
Kimse yok ya buralarda.
Muhtemelen benim bu taraftalar ya.
Evdeler mi acaba? Eve mi saklandı?
Kapanıyor abi bana. Şu an gelecekler yani.
Tamam. Biz abimle yan yanayız. Yalnız çok ortalıkta zıplamak da iyi değil aslında da. Ortada geziyoruz böyle, yer mi tutsaydık diye düşündüm de. Sınırdan kaçıyor olabilirler mi?
Sıktı bana sıkıyor, bana sıkıyor adam.
Tamam. Ses aldım, ses aldım.
Tam arkamda. Evet.
Nane yiyecek onlar inşallah.
Şu taşlardan birinde ya. Arkalıyorum ben bunları.
Oram diyorsun Aki.
Aynen abi.
Emin misin?
Ben tekrar görmeye çalışıyorum sıktıkları yeri.
Bence yattı bunlar gene ya.
Bana odaklanmış oldukları için.
Bunlar yattı, yılanlıyor bunlar.
Bir evin hak.
Tamam. Ben de yukarı doğru çıkıyorum.
Bir de taşta muhtemelen. Bu taşlardan birinde ya. %1 milyon.
Yerde yatıyor olabilir.
Aynen abi.
Tıs olabilir.
Aa,
Tıs. GG. Yes. Winner winner. Güzeldi.
vallahi çok güzel abi, elinize sağlık.
Elinize sağlık gençler on numaraydı.
Elinize sağlık gençler. Aynen.
Eyvallah.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.